Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım haftayı sağ salim bitirmeye başarmışsınızdır. Evet, Güneş artık Aslan Burcu'na geçtiğine göre bence bugünkü videoyu öncelikle Aslan Burcu olan bütün izleyen arkadaşlarımı doğum günlerini kutlayarak başlamak istiyorum bugünkü videoya. İyi ki varsınız. Bence herkesin en azından bir tane aslan arkadaşı olmalı. Çünkü çok eğlencelisiniz bir kere. Çok cesursunuz, çok pozitifsiniz. O yüzden sizleri gerçekten seviyorum. Aslanların o böyle bitmek bilmeyen bir enerjisi vardır. Böyle rengarenk panayır havasında bir enerjisi vardır. İşte bu coşkulu enerjiye bayılıyorum gerçekten. O yüzden iyi ki varsınız. İnşallah bu sefer sizin döneminiz, bu önümüzdeki bir aylık süreci biraz böyle tam o sizin o pozitif enerjinize bizim ihtiyacımız olacak sevgili dostlar. O yüzden bizimle de paylaşmayı ihmal etmeyin sevgili aslanlar demek istiyorum. Umarım önümüzdeki şimdi hepiniz için bir solar return olacak tabii doğum günlerinizle beraber. O yüzden önümüzdeki bir yıllık aslında yaşayacaklarınızı da anlatan haritalarınız olacak. Umarım bu bir yıllık süreç içinde o renkli hayallerinizi gerçekleştirme fırsatına sahip olursunuz. Evet, dedikten sonra bu hafta sonu gökyüzünde neler var, nasıl bir hafta sonu bekliyor bizi, şöyle bir kısaca, hızlıca bir bakalım istiyorum sevgili dostlar. Perşembe ve Cuma günü için, yani dün gece çektiğim bir video vardı. Onu izlediyseniz zaten Perşembe ve Cuma o Mars ve Uranüs okültasyondan haberiniz vardır demektir. Son iki gündür oldukça gergin bir enerji yaşadık çünkü ve bu gergin enerji aslında hafta sonuna da yayılmış olacak. Hatta ve hatta önümüzdeki haftada oldukça problemli bir haftaya benziyor sevgili dostlar. Kötü bir giriş yaptım, farkındayım. Ama bu hafta sonu şöyle ufak birkaç tane bence güzel açı var. Dolayısıyla bu hafta sonundan biz şöyle mümkün olduğunca çok verim almaya çalışalım. O zaman Henüz o dünkü videoyu izlemeyenler varsa aranızda ve Mars okültasyonu, Uranüs okültasyonu nasıl bir şeymiş, neden bu kadar gerildik son birkaç gündür, neyle karşı karşıyayız merak ediyorsanız o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Şimdi yeniden aynı şeyleri tekrar etmemek adına şuraya bir link bırakayım. YouTube'da o videoyu izleyin öncelikle. Ve videoyu izlediğinizi varsayarak bu negatif olaydan bahsetmeden birkaç pozitif açı var bu hafta sonu geçerli olacak olan. Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Önümüzdeki hafta oldukça zaten bizi üzebilecek potansiyeli taşıdığı için en azından hafta sonundan biz mümkün olduğunca verim alalım istiyorum sevgili dostlar. Şimdi neler var? Bakalım gökyüzünde neler var? Öncelikle Ay cumartesi günü artık İkizler Burcu'nda seyrediyor olacak. İletişime, sosyalleşmeye daha meyilli olacağız. Daha çok seyahat edebiliriz. Daha hareketli olacağımızdan dolayı aslında böyle arkadaş toplantıları, sevdiklerimizle bir yerlere gitmek, biraz dinlenmek için oldukça güzel bir zaman olacak. Neden? Çünkü ayın güneşle de evet, ayın güneşle de destekleyici bir açısı var. Dolayısıyla oldukça uyumlu bir hava olacak hafta sonu boyunca sevgili dostlar. Bunun dışında aslında Merkür'le alakalı konuşmak istiyorum. Çünkü bir fırsat var sevgili dostlar bu hafta sonu Merkür Jüpiter'le trine açı kuruyor. Aynı zamanda Ay da Merkür'le olumlu açıda olacak hafta sonu. Ay Jüpiter'le de güzel bir açıda olacak özellikle cumartesi günü. Hem cumartesi hem pazar günü için söyleyebileceğim bir pozisyon bu sevgili dostlarım. Aslında Merküryen işlerde, yani iletişimle alakalı olan aklınıza gelebilecek her işte, eğitim, iletişim, basın, yayın, belki sosyal medya, konuşmak, birileriyle buluşmak, görüşmeler yapmak. Aslında evet, hafta sonu olması biraz talihsiz oldu bu anlamda. Hafta içi olsa mesela böyle iş görüşmesi açısından önemli bir iş görüşmeniz varsa, bir sözleşme yapmak gibi, bir anlaşma sağlamak gibi bu tarz etkiler için de uygun bir zaman ama hafta sonu bu ne kadar mümkün olabilir bilemiyorum ama ayarlayabiliyorsanız sevgili dostlar, şu aralar hani en uygun olabilecek günlerden bir tanesi özellikle cumartesi günü. Onu da söylemek istiyorum. Bunun dışında tabii mesela sosyal medyada bir projenizi açıklamak istiyorsunuz, bir duyuru yapmak istiyorsunuz.
kullanabilirsiniz bu hafta sonunu bunun için. Belki bir eğitime başvuru yapmak istiyorsunuz. Eğitimle alakalı herhangi bir şey yapmak istiyorsanız yine güzel bir zaman dilimi bunun. Bunun dışında aklınızda olan bir proje vardır, düşünceleriniz vardır belki. Onları paylaşmak için çevrenizle ya da belki üstlerinizle ya da kendi fikrinizi karşı tarafa daha iyi anlatabilmek adına aslında bu iki günü kullanabilirsiniz. Merkür başka neyle alakalı? Aslında seyahatlerle de alakalı olduğu için yine böyle seyahatler açısından da güzel bir zaman diyebiliriz sevgili dostlar. Ticaretle de bağlantılı olduğunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Fakat burada bir dipnot bırakmak istiyorum. Şimdi ticaretle alakalı evet Merkür'ün pozitif açılarından dolayı burada güzel bir etki var. Ve fakat Venüs'e de bakmamız gerekiyor bu noktada. Çünkü parayla alakalı. Venüs'ün parayla olan ilgisini biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla şimdi burada Venüs'e baktığımda birazcık böyle dikkatli olmamız gereken bir durum var. Çünkü ne yazık ki Venüs burada aslında Jüpiter'e kareye gidiyor sevgili dostlar, yaklaşıyor. Dolayısıyla bu hafta sonu özellikle pazar günü bu daha bir yoğun olacak. Özellikle pazar günü olmak üzere nereye ne harcadığınıza çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada israf söz konusu olabilir. Fiyatlandırma konusunda yanlış hata yapma söz konusu olabilir. Gereğinden fazla para harcanabilir. Alışverişe çıkabilirsiniz. Muhtemelen böyle bir dürtü alabilirsiniz bu hafta sonu. Ama bu alışverişte gerçekten hiç planlamadığınız kadar çok para harcayıp aslında daha sonra pişman olabilirsiniz. Ne gerek vardı aslında ben bunları niye aldım diyerek özellikle Venüsyen konularda alışveriş, yani güzellik, estetik, tekstil ürünleri vesaire bu tarz ürünlerle alakalı. Bir de yengeçte olduğundan dolayı aslında biraz evle alakalı, belki gıdayla alakalı ya da ev dekorasyonla alakalı eve alacağınız bir takım objeler, belki bir şeyler olabilir. Böyle bir planınız varsa bakın bu hafta sonu birazcık riskli görünüyor bu anlamda. Bir taraftan hani olumlu etkiler de var ama aklınızda bulundurun. Biraz orada bir dürtüyle gereğinden fazla para harcama durumu da olabilir. O yüzden niye ne kadar para harcadığınızda dikkat edin sevgili dostlar bu hafta sonu. Evet, aslında çok kısa bu şekilde özetleyebiliriz aslında hafta sonu olan bu etkileri. Özellikle pozitif etkilerden bu sefer bahsetmek istedim. Çünkü Bu bakın Merküryen işlerde özellikle Merkür Mars karesine doğru gidiyor. Dolayısıyla bu hafta sonu yapacağınız işleri yaparsanız faydalı olur sizin için. Çünkü pazartesiden itibaren o Merkür Mars karesi çok aktif, artık o enerjisini hissetmeye başlayacağımızdan dolayı orada sıkıntılar yaşayabiliriz. O yüzden cumartesi günü, pazar günü de hani kullanmamız iyi olabilir sevgili dostlar. İletişim için, işte arkadaşlarla beraber güzel bir hafta sonu geçirmek için gökyüzü bize fırsat sunuyor sevgili dostlar. Bu nedenle bu fırsatı kullanalım. Hepimize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.